Az boş kunoyu nizam.
Kuş vereyim.
Gelek.
Hala valla dünya değil.
Mo hadi. O konu Ali vedo ya. Hey hey ba. Sotule benim bu mu?
Bela Ali abi.
Gel. De. Ay ba. Her kapak koydum mesela.
Ee?
Neş bir vener.
Tamam.
O da.
Ha.
Ne yapabilir?
Ben Adil Yakın, Hakkari'den yaşıyorum. 40 yıldır köylerimize, yaylalarımıza gelmemişiz. Çukurca Kaymakamlığından bize verilmiş izninde teşekkür ediyoruz. Çukurca Kavuşak Maden Mahallesi'nin mezrasına gelmiş. Çeşme Yaylası. Diğer köyler gibi aynı bizim köylerimiz de serbest edilsin. Biz köylerimize gelmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi işte bal çıkarmışız, ayılar tarafından yeniliyor yani. Ama biz köylerimizde olsaydık en azından o balı toplayabilirdik. Koyunları besleyebilirdik. Hayvancılık burada yapabilirdik. Altı nüfusum var. Hakkari'de herhangi bir iş imkanlarımız yok. Sadece bizim inşaatta çalışma imkanımız var. O da 8-9. aya kadar. 8-9. aydan sonra da boştayız ta Nisan aylarına kadar. Çoğu vakitte de biz batıya çıkıyoruz çalışmak için. Kış aylarında biz full batıda, Mart'ta Sonuna kadar biz batıda çalışıyoruz. 4 kiloya yakına bir bal çıkardı ama çok zor işte. Eğer daha biraz geniş olsaydı, yani çıkartma imkanı olsaydı bir en azından 20-25 kilo yakın bir bal var içinde, şu anda çıkaramıyorum. Hakiki baldır, doğaldır, arı kendisi yapıyor. Herhangi bir şeker meker yoktur. Arı kendi çiçeğini alıp getiriyor, bal yapıyor. En güzel baldır yani şu anda. 5000'dir kilosu şu anda.
Ez Elî me, paşnavê min Sayir e, ez Talisî me, ev e zûma me ye, ev e 40 sal em nehatine vê zûmê, ama izin qaymeqamê xwastiye, qaymeqamê izin daye me, gele sax bîtin. Em hatine zûma xwe, hatine warê xwe, hatine cihê xwe. Me hingivîn derêxistiye vi barê da. Me nêzîk 4-5 kilo hingivînê derêxistine. Hêj tê de heye, em neşên derêxîn. Destê me nagihetê. Me gele sev harcamiş kir, me gele nederêxist. Me neşe derêxîn, dûr bû. Te ferqa heye, ev çiçek balı ye, ev doğal e, ev neyê şekirê ye, ev tiştekî farklı. İnsan vê nekeft. Ev xwe doğal hatiye çêkirin, qudreta Xwedê hatiye çêkirin. Em caran geçime mala xwe mesela wextê em derkevîne van evet xwe cihê xwe va hingivînê diben, em bi xwe beyne firoşîn, em betalîn, em bêşûlîn, me çi şûl nîne, pênc nüfûsîn, em bêşûlîn, me çi şûl nîne, em geçime xwe sevan şûlan dikin, îşçiyatiyê dikin. Hema ev ye çi. Yavaş yavaş Adil, yavaş yavaş. Ne akı yok ya?
Evet diye.
Kadar fereken pişte.
Ha bu iş giran.